Evet efendim, şimdi kısa bir araya gideceğiz. Ardından dediğim gibi işte İki Dünyalı Hayat, yani Bedel kitabının yazarı Sayın Mehmet Erçen bizimle birlikte olacak. Mehmet Erçen'le birlikte hem bu kitabı konuşacağız hem de e, bununla birlikte bu e, kitabın doğuş hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Evet efendim, sakın bu söyleşiyi kaçırmayın. Kitap severlere duyurulur. Az sonra karşınızdayız tekrar. Evet sevgili seyirciler, Güne Bakış kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Programımızın başında anons etmiştik. Demiştik ki çok değerli bir konumuz bizimle beraber olacak diye. Evet, şu anda stüdyomuzda yerini aldı Sayın Mehmet Erçen efendim. İşte yan tarafımda görüyorsunuz İki Dünyalı Hayat adlı, İki Dünyalı Hayat Bedel adlı romanın yazarı. Kendisi aslında roman sektöründen çok geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi e, soracağız, öğreneceğiz ama e, çok inanılmaz ilginç bir öyküsü var Mehmet Bey'in. Hoş geldiniz öncelikle Mehmet Beyciğim.
Teşekkür ederiz Osman Bey. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi. Sizler nasılsınız?
İyisiniz. Tamam, hamdolsun gayet iyiyiz. <clears throat> Efendim, e, İki Dünyalı Hayat Bedel. Aslında bu kitabı konuşacağız ama bu kitabı konuşmak için önce sormak istediğim bir şey var. Yani siz e, edebiyat dünyasından gelen bir insan mısınız yoksa Almanya'da çalışıp yaşayıp daha sonra kitap yazanlardan mısınız?
<laughs> Evet.
<laughs>
Edebiyat dünyasından gelen biri değilim ama çok kitap okudum. Çok. Yani inan çok kitap okudum. Çok okuyunca bilgi birikimi artık bir yerlere taşıyor. Bunu da birileriyle paylaşmak için. Aslında böyle bir roman yazma şeyim benim gençliğimden beri de var.
Eğitiminiz var mısın bu konuda? Yok değil mi?
Yok. Eğitimimde yok.
Bravo.
Ama on sene düşünüp dört senede yazdığım bu kitabı edebiyat piyasasında kabul gördü.
O çok önemli bir şey.
Bu benim yorgunluğumu, emeğimi hepsini dinlendirdi yani.
on yıl üstüne mi düşündünüz kitabın?
Düşündüm tabii. Proje bu.
on yıl.
Önce beyinde oluşması lazım proje ki sonra daktilonun başına oturacaksın.
Bravo. Doğru söylüyorsun.
Ama çok emek isteyen bir iş bu.
Yazımı ne kadar sürdü?
Dört sene aşağı yukarı uğraştım buna.
Oy maşallah. dört yıl uğraştınız.
Bir senedir de piyasada, Türkiye'de ve burada okuyanların hepsinden kabul gördü. Yani negatif bir şeyi duymadım.
Valla ben şöyle biraz göz gezdirdim. Gerçekten ilgimi çekti yani. Böyle arka arkaya üç beş sayfa okudum hemen böyle bir yayın öncesi.
Evet.
E, peki e, siz bu sırada hayatınızı nasıl idame ettirdiniz? Neticede on yıl.
Ben taksi sektöründe Unternehmer'im, taksi Unternehmer'im.
Öyle mi?
Evet.
Taksiniz var yani.
Son sekiz on senedir de çalışmıyorum pek.
Hı hı.
Daha çok edebiyata ağırlık veriyorum.
Daha çok bu işler.
İşte yeni bir çalışmam var elimde. Yakında bir çocuk kitabım çıkacak.
Ve onu konuşacağız. Oraya geleceğiz.
Evet.
Önce kitaptan devam edelim. Peki e, bu, bu, siz bu o işte on yıl buna e, emek verdiniz. Hazırlık süreci, dört yıl yazma süreci vesaire derken peki evden destek görebildiniz mi? Örneğin eşiniz, çocuğunuz vesaire. Yani dediler mi baba bırak bu işleri ya, saçmalama, bu saatten sonra olmaz bu mu dediler ya da yürü babacım mı dediler, ne dediler?
Pek öyle demediler ama <laughs> pek öyle demediler ama destek de yani olmadılar. Bir şey yapıyor bu ama bir şey yapıyor bu ama yani öyle.
Destekle köstek arasında bir şey oldu. <laughs> Hobi olsun falan babaya.
Evet. Fakat bu işin, bu kitabın bu kadar da ses getireceğini ben beklemiyordum doğrusu. Hmm. Ama yazmalıydım. Yazdım ve çok da güzel ses getirdi. Türkiye'de okuyanlar, belediye başkanları, kaymakam, vali bile kabul etti beni. Kendi vilayetimin valisi.
Bravo Mehmet Beyciğim ya. Yani ben e, çok önemsiyorum böyle yani özellikle edebiyat dünyasından gelmeyip ama sizin gibi böyle çok emek vermiş. on yıl düşün, üzerinde dört yıl yaz, çok kolay değil kitap yazmak. Yani ben mesleğin içerisinde birisi olarak söylüyorum ki bravo, zoru başarmışsınız.
Çok, çok emek.
Tebrik ederim sizi.
Evet.
Peki kitabın içeriğini e, ben şu anda özetleyecek bir durum yok. Okumadığım için daha önce sadece şöyle bir göz atmıştım. Sizden dinleyelim. Bu kitap, bu yani roman neyin üzerine kurgulanmış bir roman?
Şimdi <clears throat> istersen şu, şu isminden başlayalım.
Evet, İki Dünyalı Hayat, Bedel.
<clears throat> Şimdi biz şurada diyoruz ki arkasında bin dokuz yüz ellili yıllarda yüzde seksen nüfusumuz köylerde yaşamaktaydı diyoruz.
Hı hı.
Şimdi <clears throat> köylerde kimse kalmadı.
Hı hı.
Büyük şehirlere ve başka ülkelere göçüldü. Köylü kalmadı. Mera kalmadı, hayvancılık kalmadı, tarım kalmadı, yeraltı kaynakları kuruldu. Köyde kimse kalmadı. E, köyden büyük şehire veya Türkiye'den başka ülkeye göçen insanlar ne köylü, ne şehirli, ne Türkiye'li, ne Avrupa.
Hı hı.
Biz buna iki dünyalı dedik.
Hı.
Peki bedel, göçen insan mutlaka bir bedel öder.
Tabii.
İnsan doğduğu yerde mutlu. Yani insan doğduğu yere benzer. Doğduğu yerin kayasına, dağına, taşına, otuna, ağacına, suyuna insan doğduğu yere benzer. Yani Japonlar şöyle, hı hı. şurada şu bölgedeki insanlar böyleyse bu doğduğu yerle ilgilidir. İnsan doğduğu yere benziyorsa göçtüğü yere benzemek için ancak nesillerle mümkün.
Tabii şu anda Almanya'da olduğu gibi.
Olduğu gibi.
Ya bin dokuz yüz ellilerdeki gelen insanların yerine artık yeni nesil, yeni kuşaklar var. Gibi, evet.
Bedel, göç, nesillerle ancak doğdu, göçtüğü yere benzeyebilir.
Hı hı.
Ama bunun da bir bedeli vardır.
Siz bu ödenmiş bedelleri mi yazdınız burada?
Evet. Yani biz Türkiye'de neden göçmek zorunda kaldık? Ve göçünce insanlarımız ne acılar yaşadı? Daha çok ama bunu işte güzel bir dille anlatmışız. Yani başka bir dille anlatmışız ki toplumda kabul gördü.
Peki bu hikayeler gerçekten alıntı mı yoksa sizin kafanızdaki kurgular mı?
Hayır, gerçekten alıntı.
Öyle mi?
Yani buradaki öyküler tamamen gerçekten alıntı ama tam birebir uymaz tabii.
Tabii kahramanlar değişik, isimler değişik vesaire.
Tabii kahraman isim değişik olur veyahut da biraz yazar bunu süsler, daha güzel insanlara ulaşsın diye falan ama özünde böyle olaylar, olaylar yaşamıştır, yaşanmıştır.
Gerçekten alıntı diyorsunuz yani.
Hatta T R T'nin bir menajeri de ilgileniyor içindeki öykülerle bir, bir dizi mi, film mi artık bir şey yapmak için ilgileniyor.
İnşallah. Neden olmasın yani.
Yani.
Diziye çekilebilecek bir durumdaysa olabilir tabii. Ben yani içeriğini çok net bilmiyorum ama okuyacağım bunu yani o kesin. Okuyacağım kesin.
Yayın evi, yayın evi, Almanya yayın evi de Almanca'ya çeviriyor.
Şöyle bir göz atacağım. Hı hı.
Yani en geç Frankfurt fuarına yetişecek Almancası.
İnşallah. Çünkü kitap yazmak da kitap hayata geçirmek de hem çok e, aynı burada başlıkta olduğu gibi bedel ister. Adamdan çok şey alır götürür. Zamanını alır, parasını alır, çevresinden işte e, sosyal şey bütün e, olanaklarını kısıtlar. Kitap yazmak böyle biraz zordur aslında yani.
Bir de
Bak pek para da kazandıran bir şey değildir aslında baktığınız zaman.
değil ama tabii değil. Bir de edebiyat piyasasında kabul görmezse o zaman daha yorgunluğun artar.
Evet. Genelde bizim yazarların arasında işte öne plan, ön, ön plana çıkmış işte bazı yazarlarımız var. Onlar işte ekonomik olarak belki yaptıklarının bedelini karşılığını alıyorlar ama çoğu da alamaz yani. Bir de böyle bir durum var. Siz daha çok cepten harcadınız şu ana kadar anladığım kadarıyla.
Öyle. Maalesef öyle. Öyle ama işte
Ama bir de eser bıraktınız tabii yani artık sonsuza kadar böyle bir kitap var piyasada.
ya
Bu da güzel.
yani benim kazamın kaymakamı kitabıma ulaşmış okumuşsa ve beni arayıp tebrik ediyorsa bunun karşılığı parayla falan ölçülmez.
Bütün yorgunluğumu unuttum diyorsunuz yani.
Evet, yani böyle bir yazıyla uğraşan insanlardan benim web sayfasında komenterler var.
Aha.
Bir profesörün söylediği sözler var. Yani bazen hani ya bu ben miyim diyorsun hani.
Kitapla ilgili falan. Yani demek ki biz bunu doğru yapmışız diye düşünüyorum.
Bence de doğru yapmışsınız ya. Bence de doğru yapmışsınız. Peki şimdi yeni bir e, çalışma daha var herhalde değil mi bu?
Evet, on iki yaş üstü çocuklar için sosyal içerikli bir kitabımız çıkacak inşallah önümüzdeki günlerde.
Dedemin kitabı. Bu öykülerden oluşuyor herhalde.
Evet.
Sevgili seyirciler, böyle bir şey işte. Dedemin kitabı. <laughs> Yani Mehmet böylesine güzel, enteresan bir isim bulmuş. Adına da Dedemin kitabı demiş herhalde. Daha çok dede diye anıldığınız için mi yoksa torunlara mı ithafen?
Hayır, çünkü on iki yaş üstü çocuklar ya, hepsinin bir dedesi var onun.
Hı hı.
Yani içindeki öyküler de sosyal içerikli, çocukları düşündüren ve o içindeki olan şeyleri sevdiren mesajlar var yani.
Hı hı.
Biz öyle.
Yani daha çok böyle çocukların anlayabileceği mantıkla kaleme aldınız o zaman.
Tabii. Yani büyükler için de bizim aslında bizim insanlarımız da büyümüş ama hepsi çocuk yani.
Demek kelimeleri, cümleleri ona göre mi seçtiniz?
Ee, güzel bir dille anlattığımızı düşünüyoruz inşallah piyasaya çıkınca insanlarımız.
İnşallah. İnşallah ya. İnşallah. Yani ben önemsiyorum böyle bir e, kitap vesaire çalışmalarını. Onun dışında e, sizin yapılmış röportajlar da var galiba. Burada görüyorum ben şimdi. Bu Kültür Dergisi mi yapmış bunu? Cumhuriyet Gazetesi sizinle. Cumhuriyet Gazetesi'nin kültür eki sanırım bu.
Evet. Ee, bu ayrıca Almanya'da bir tek Frankfurt'ta çıkıyor bu kültür mecmuası.
Öyle mi?
Tabii.
Sadece Frankfurt'ta çıkan bir mecmua.
Mecmua. Evet.
Hmm.
Almanya genelinde bir tek kültür mecmuası çıkıyor ve Osman Çutsay çok güzel bir yazı kaleme almış kitapla ilgili.
Sizin kitabı değerlendirdi herhalde.
Evet, zaten gazetede, Sabah'ta, Hürriyet'te bu haberleri çıktı çok kitabın.
Os Osman Çutsay, yani benim adaşım da güzel bir dille özetlemiş.
Televizyonlarda canlı yayına daha evvel. Çok değerli bir insan, sizden de iyi olmasın yani Osman.
Sağ olun, özetlemiş kitabı.
Evet.
Burada kitabın içerisinde soyulan insanlarımız ve kumardan bahsediyor. Ben ilk, ilk dikkatimi çeken o oldu galiba.
Ya,
Bu bedelin içerisinde var değil mi bu ayrıntı?
bu kitaptan alıntılar yapmış, örnekler vermiş.
Peki nedir bu kumar meselesi? Orada var çünkü gördüm ben.
Ya bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmişli, seksenli, doksanlı yıllar.
Kitabın içerisinde. Siz oynadınız mı örneğin Mehmet Bey? Hayır.
Hayır ama gözlemledim bunu. Kahvede işlettim ben bir dönem.
Oynanılan yerlerde bulunduğunuz için söylüyorsunuz.
Tabii. Bir de o, o masalarda milyon marklar dönerdi. Milyon marklar dönerdi.
Ne ocaklar söndü diyorsunuz ha?
Çünkü kara para çoktu piyasada. İşte eroin ticaretiyle uğraşan, gayrimeşru yollardan para kazanan insanlar bu işi oynarlardı. Ama ocaklarını batırdığı insanları batırırken bir gün kendi ocaklarının battığını hiç hesaba katmadılar.
Hmm.
Ama bir gün geldi, ben o kumarhanelerin kapısına kapalıyız, asılmıştır. Kumar oynatanların da sokakta sosyal, sosyal yardımla geçindiğini gördüm ben. Hmm. Ben bunlara değindim. Osmanlı alıntı yapmış o bölümlerden.
Hmm. İyi, çarpıcı bir yerden almış. Çarpıcı bir yerden almış. Peki.
Bir su ikram etseler olur mu?
Mehmet Beyciğim, e, vaktimiz de daralıyor. Aslında önümüzdeki günlerde sizinle daha derli toplu bir program yapacağız. Ben onu düşünüyorum. Önce ben şu kitabı okumama müsaade edeceksiniz bana.
Tabii tabii.
Ondan sonra oturacağız sizinle böyle bir derli toplu bu konuyu gündeme getireceğiz. Sizin aynı zamanda şiir vesaire de merakınız var galiba, değil mi?
Evet. Çok e, arkadaşlar iyi bir şiir okuyucusu
Ilık bir su isterseniz buyurun.
Evet.
Ben ılık su, temizdir bardağımız.
Öyle mi?
Afiyet olsun. Evet sevgili seyirciler, Bedel kitabı elimde şu anda. Şöyle bir göz atıyorum ama siz de kitap merakınız varsa lütfen edinebilirseniz bu kitaptan edin. Nerede satılıyor Mehmet Bey bunlar?
Türk kitabı Frankfurt'ta satılıyor. Bütün internet shoplarda var. Ismarlayabilirler.
Aha.
Kitaba ulaşabilirler yani. İsmini yazsınlar kitabın.
Ne kadar bunun fiyatı?
sekiz lira yirmi sente satılıyor. sekiz lira yirmi sente satılıyor.
Çok da fazla değilmiş. Yani neticede bir paket sigara beş buçuk altı lira olduğu bir e, ülkede sekiz lira siz de kitaba verin. En azından hem kütüphanenizde dursun hem de gençlere şöyle bir tavsiyem olabilir. Sizden önceki kuşakların bin dokuz yüz elli yıllarda gelmiş olan kuşakların, şimdiki nesilden önceki işte iki göbek, üç göbek öncesi gelmiş kuşakların ne sıkıntılar yaşadığını, ne badireler atlattığını ve sizleri yetiştirmek için nasıl bir süreç yaşadığını bu kitap en iyi şekilde anlatıyor.
elli yılın tarihi var içinde.
Evet. Yani aynı zamanda çünkü bir de şu anlamda önemsedim bu kitabı sevgili seyirciler.
Yani bir
Kitap e, tamamen Mehmet Bey'in hayal ürünü olmuş olsaydı diyecektim ki bu sadece oturmuş Mehmet Bey hayal etmiş, çeşitli yalancı kahramanlar yaratmış ve bunu kitaba yansıtmış diye. O tamamen hayal ürünü bir roman gibi e, ortaya çıkardı ama şimdi Mehmet Bey'in e, <coughs> söylediğine göre bu kitap tamamen gerçek olaylardan alıntı olduğu için geçmiş elli yılında bir özeti var bu kitabın içerisinde. E, o yüzden de önemli bir dokümantar. Bence bu kitabı bir yerlerden edinebiliyorsanız edinin ve okuyun.
eğer bir tarihçi elli yıl göçün tarihini yazacaksa bu kitabı önüne almak zorunda.
Bu kadar net diyorsunuz yani, iddiasız.
Evet, iddialıyım yani.
Peki e, Mehmet Beyciğim, şimdi <coughs> bizden sonra İstanbul stüdyolarında Mikrofon Delisi diye bir programımız e, ekranlarda olacak. E, işte Mikrofon Delisi programına biz buradan e, pas atıp onlara evet. o süreyi vermek adına ki açtık birkaç dakikada vaktimizi e, kapatacağız ama sizden bir şiir dinleyerek kapatalım istiyorum ben.
Evet. Zaten iki üç dakika sürer.
Olsun, iki üç dakika vaktimiz var. O önemli değil. Onu ayırdım ben zaten. Bir Nazım Hikmet'i de buradan almış olalım değil mi? Nazım Hikmet'ten bir şiir gelecek.
Nazım Hikmet'ten okuyacağım. On değil, başka bir oku.
Tamam.
Oraya mı bakayım, buraya mı?
Büyük Usta. Kamera sizi seçer efendim. Siz bulunduğunuz yerden okuyun. Büyük Usta Nazım Hikmet'i de bu şekilde anmış olalım. Buyurun.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Mesela bir sincap gibi. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey düşünmeden bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın, işte öylesine ciddiye. Diyelim ki kolların arkadan bağlı, sırtın duvarda veya kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de hiç yüzünü görmediğin insanlar için. Hem de seni bu işe hiç kimse zorlamamışken. Yaşamak büyük bir ciddiyet ister. Mesela yetmişinde bile zeytin dikeceksin.
Öyle çocuk çoluğa kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yani yaşamak ağır bastığında. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun demir kapının açılmasına. Yine de dışarıyla beraber yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgaları ve rüzgarlarıyla, yani duvarın arkasındaki dışarıyla. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Bir daha beyaz masadan kalkmama ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Yani sabırsızlıkla bekleyeceğiz. En son ajans haberi. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Yani mavi kadifede bir yıldız zerresi. Bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını kuru bir bulut gibi de değil, boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek bunun tasası. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmek için.
Bravo ya Mehmet Beyciğim, bravo. Tebrik ederim. Yani dinlerken böyle bir e, ciddi anlamda böyle kopardı götürdü beni stüdyodan bu şiir. Ağzınıza sağlık. Maşallah yazmak dışında okumak da bir yetenek. Yani o yetenek de var mı sizde?
Evet.
Düşünüyorum da bir de eğitimde almış olsaydınız bu iş, uğraştığınız edebiyat dalındaki e, kolların neler olurdu neler. Ama her şey eğitim değil. Boş verin, böyle daha iyi belki de. En azından şimdi hissederek okuyorsunuz, hissederek yazıyorsunuz. <laughs> Belirli bir yere bağlı kalmadan. Peki. Çok teşekkür ederim yanımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim Osman Bey.
Çok memnun oldum. Önümüzdeki günlerde inşallah şu kitabı bir okuyayım da tekrar bir araya gelelim.
Tabii.
Daha uzun konuşuruz kitapla alakalı.
İnşallah.
Evet sevgili seyirciler, program konumuz Sayın Mehmet Erçen de efendim. İki Dünyalı Hayat Bedel kitabının yazarı. Söyledik ya, ben yine birkaç cümleyle özetleyeyim ve altını çizelim. Lütfen özellikle gençlere sesleniyorum ben burada. Şu elimde tuttuğum kitap ciddi anlamda sizin atalarınızın Almanya'da yaşadığı süreci özetleyen çok güzel bir dokümantar. Yani bundan önce şöyle geriye baktığınız zaman, geriye şöyle bir elli yıl geriye dönüp baktığınız zaman atalarınız, babalarınız, dedeleriniz bu Almanya'da sizin e, şu anki durumunuza gelebilmenizi sağlamam, sağlamak için ne bedeller ödemiş, ne acılar çekmiş, onun tüm ayrıntıları, tüm içerikleri bu kitapta var efendim. Bulabileceğiniz yerlerde belli zaten. İnternetten de sipariş verebilirsiniz ya da gidin Türk Kitap Evi'nden, oradan da temin edebilirsiniz. Çok da büyük para değil neticede, aşağı yukarı bir sigara parası kadar bir şey. Ama önemli bir dokümantar, önemli bir belge, lütfen edinin derim ben size.
Evet sevgili seyirciler, Güne Bakış'ın sonuna geldik. Bugün on beş Şubat Çarşamba efendim ve T R birin Almanya Frankfurt Riedstadt stüdyolarındaki yayınımız sona erdi. Şimdi İstanbul'a uzanacağız. İstanbul'da da Mikrofon Delisi adlı program sizlerle birlikte olacak. Biz yarın saat onda yine karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz efendim. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına. Hoşça kalın.